Bolu'da yeni tip koronavirüs salgınına karşı Bolu Yıldırım Beyazıt Camii'nden dua sesleri yükseldi. Bolu'da Kovid on dokuz salgınının bir an önce son bulması ve hastaların şifaya kavuşması amacıyla yatsı ezanının ardından camilerin hoparlörlerinden dua edildi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın koronavirüs salgınının bir an önce son bulması ve hastalarımızın şifaya kavuşmaları niyazıyla yarından itibaren yatsı ezanı sonrası tüm camilerimizden dua sesleri yükselecektir çağrısı üzerine Büyük Cami Mahallesi'nde bulunan Yıldırım Beyazıt Camii'nden dua edildi. Yatsı ezanının ardından camilerin ses sisteminden dışarıya aktarılan duada virüsün son bulması temennisinde bulunuldu. Duada kıymetli Müslümanlar, tedbirlere uyalım, evimizde kalalım ve dua edelim. Yüce Allah devletimizi ve milletimizi her türlü felaketlerden korusun. Ülkemizi ve dünyamızı bu salgından en kısa zamanda kurtarsın. Sağlık çalışanlarımızın ve hastalarımızın yardımcısı olsun ifadelerine yer verildi.